Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bilet almaya geldik. İkimiz. Maç bileti aldık. Yarın başlıyoruz. Size bakayım.
Koltukları dolduralım arkadaşlar. Şu an hala bilet var. Al almaya gelin arkadaşlar. Biletçide.
Yarın gelelim maçımızı kazanalım bağlı.
Geliyoruz. Koltukları dolduralım arkadaşlar.
Yarın koltukta dolduralım, zıplayalım.
Hep beraber, beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber.
Hep beraber, hep beraber, hep beraber. Böyle arkadaşlar.
Bursaspor. Koltukları doldurmayı unutmayın arkadaşlar.
Kırşehir maçı da geliyor valla.
Ha, Kırşehir, Kırşehir nasıl?
Kırşehir maçı. Kırşehir, Kırşehir'de Ocak'ta, Ocak'ta Kırşehir maçı.
Kırşehir.
Kavgalı maçı Kırşehir yok mu?
Kırşehir'le yaptık biz. Şey yaptık ya.
Öteki İzmir, İzmir'de. Kimde? Düşün bakayım.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hatırlamıyorum ki.
Ben satarım valla. Hatırlarsın abi. Böyle arkadaşlar trene geçiyor valla. Fırla fırla. Böyle arkadaşlar. Yarın size, sizlere maçı bekliyoruz. Yarın arkadaşlar maç videoda gelir. Görüşmek üzere.
Koltukları doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Biletinizi almayı unutmayın. Biletler hala satışta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yarın takipte kalın. Yarın maç videosu gelecek statta. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel. Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel.
Kafa vuruşu gol! Yakup atıyor. Ve gol ve gol ve gol ve gol iki oldu. Kaleciden dönüyor ve gol ve gol ve gol ve gol. Vuruyor ve gol atıyor. Gol gol gol.
Seninle, sen de uyandık doğan her yeni güne. Bazen üzüldük, bazen güldük seninle. Sen de uyandık doğan her yeni güne. Aşkın kalbimizde sönmeyen ateş gibi. Tam bin dokuz yüz altmış üçlerden beri. Aşkın kalbimizde sönmeyen ateş gibi. Tam bin dokuz yüz altmış üçlerden beri. Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel. Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel. Bak bütün Bursa senin için kol kola. Yeşil timsahlar, haydi şampiyonluğa. Bak bütün Bursa senin için kol kola. Yeşil timsahlar, haydi şampiyonluğa. Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel. Bursaspor'um, hayat seninle güzel. Bursaspor'um, aşkın dünyaya bedel.